Çok ciddi sıkıntılar yaşandı. Kimi ilaçların bulunmadığı, üretilmediği ile ilgili. E, son Faruk Çelik'in e, yaptığı, yakın bir tarihte yaptığı açıklama üç beş kalem dışında ilaç problemi yok dedi.
Son mesajlarınızı.
Siz ne diyorsunuz sektörün temsilcisi olarak?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bir kere bizim özellikle İzmir'den yaptığımız son birkaç yılda sizlerin de çok büyük katkısı var. Ee, Nesrin Coşkun ablamı da burada e, çok saygıyla sevgiyle anayım. Onunla ilk yapmıştık iki bin onda. Bu ucuz ama bulunmayan hayati önem haiz ilaçlarla, kronik hastalıkla ilgili ilaçlarla ilgili yaptığımız her haber sonrası ben şu geri dönüşü aldım. O firmanın ilgili üst düzey yöneticileri çağrılıyor Ankara'da.
Evet, evet, evet.
Onlara diyorlar ki hemen bu işi halledin. Şimdi adam haklı olarak diyor ki iki liraya mal ediyorum, siz bana bir buçuk liraya satın diyorsun. Diyorlar ki halledin. Bu olayları bir durdurun çünkü bununla ilgili ciddi sıkıntı var. E, basında yer aldığında çünkü hemen çözüm hızlanıyor ya.
Hı hı.
Bu o şekilde hallediliyor. Şimdi ne yaptılar? bir Mayıs'tan geçerli olmak üzere on beş liranın altındaki ilaçlarda biraz daha iyileştirme yaptılar. O zamanda o ilaç firmalarının omuzuna koydukları yükün bir kısmını alıyorlar.
Evet.
Dolayısıyla ilaç firmaları biraz daha o ilaçları çıkarmaya başladılar.
Rahatladım.
Ama sa- sorun sadece ucuz ilaçlara değil. Özellikle yabancı kökenli kanser ilaçları ağırlıklı olmak üzere pahalı ilaçlar Türkiye'ye gelmiyor. Çünkü siz Euro'nun iki üç yüz olduğu bir ülkede ilaç fiyatı belirlerken bir dokuz yüzü baz alırsanız hiçbir yabancı yatırımcı da Türkiye ilacını sokmaz. Siz de mevcutlarla işe, e, tedavi ediyormuş gibi yaparsınız.
Evet.
Evet, bu çok önemli bir mesaj verdiniz.
Sonuç itibariyle bunun üzerinden ticaret, insan hayatı üzerinden ticaret yapılacaksa bile bunların doğru bir sistemle yapılması gerekiyor. Dünyada ne yazık ki e, asla karşı gelemeyeceğimiz gerçekliklerden bir tanesi bu. Bu yapılırken de e, bazı şeylerin göz önünde bulundurularak yapılması gerekiyor.
Aynen şunu söyleyeyim, belki de son söz olacak, bilmiyorum süremiz var mı?
Bitti artık süremiz maalesef.
He. Bu işin ticaretinin, bu işin e, matematik hesabının bir kenara bırakılıp bu ülkenin insanına hak ettiği sağlık hizmetinin verilmesi gerekiyor. Yani son cümle bu olmalı.
Evet. Kesinlikle.
Buradan bir tasarruf, buradan biraz daha para artırıp başka bir yere aktarmak falan bence çok mantıklı işler değil, doğru işler değil.
Evet. Dileriz programımız içerisinde yer verdiğimiz mesajlarda e, ulaşması gereken yerlere ulaşmıştır. Vatandaş da e, umarız buradan alması gereken dersleri almıştır. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Yarın yine aynı saatte farklı programda görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıklı günler diliyoruz efendim.